Maymun çiçeği hastalığı nedir? Son dönemde Afrika'da yayılan, ülkemizde bir iki vaka olduğu söylenen hastalık zannedildiği kadar korkutucu mudur? Şimdi yakından inceleyip bakalım. Maymun çiçeği hastalığı, Poxviridae ailesine ait ortoporvirüs cinsinden bir virüs olan maymun çiçeği virüsünün neden olduğu viral bir zoonotik hastalıktır. Bu hastalık, esas olarak Orta ve Batı Afrika'nın tropikal yağmur ormanlarında görülür, ancak zaman zaman diğer bölgelere de yayılabilir. Klinik belirtileri arasında ateş, halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, kızarıklık ve şişmiş lenf nodları bulunur. Genellikle 2-4 hafta süren, kendi kendini sınırlayan bir hastalıktır, ancak ağır vakalarda görülebilir. Maymun çiçeği, çiçek hastalığına benzer bir klinik görünüme sahiptir ancak daha az bulaşıcı ve daha az ciddidir. Çiçek hastalığına karşı kullanılan aşılar, maymun çiçeğine karşı da koruma sağlar ve çiçek hastalığı için geliştirilen antiviral ilaçlar, maymun çiçeği tedavisinde de kullanılabilir. Belirtileri nelerdir? Maymun çiçeği hastalığının kuluçka süresi genellikle 6-14 gündür, ancak bu süre 5-21 gün arasında değişebilir. Hastalığın belirtileri ateş, şiddetli baş ağrısı, lenf düğümlerinin şişmesi, sırt ağrısı, kas ağrıları ve yoğun halsizlik ile başlar. Bu belirtiler genellikle ilk 5 gün boyunca görülür. Hastalığa özgü olan deri döküntüsü, ateş başladıktan 1-3 gün sonra ortaya çıkar ve yüz, eller, ayaklar, ağız içi, genital bölge ve gözleri etkileyebilir. Döküntüler, makül olarak başlar ve zamanla papül, vezikül, püstül ve kabuklanma aşamalarından geçer. Lezyonların sayısı birkaç taneden birkaç bine kadar değişebilir. Şiddetli vakalarda, lezyonlar birleşip derinin büyük bölümlerini kaplayabilir. Maymun çiçeği genellikle 2-4 hafta süren, kendiliğinden iyileşen bir hastalıktır, ancak ağır vakalar özellikle çocuklarda ve altta yatan sağlık sorunları olanlarda daha yaygındır. Çiçek hastalığına karşı yapılan eski aşılar, belirli bir oranda maymun çiçeğine karşı koruma sağlar. Hastalığın komplikasyonları arasında ikincil enfeksiyonlar, bronkopnömoni, sepsis, ensefalit ve görme kaybına yol açabilen kornea enfeksiyonu yer alır. Bulaşma yolları nelerdir? Afrika'da maymun çiçeği virüsü, enfekte hayvanların kanı, vücut sıvıları veya deri ve mukoza lezyonlarıyla doğrudan temas veya ısırık yoluyla insanlara bulaşabilir. Çeşitli kemirgenler ve maymunlar bu virüsü taşıyabilir, ancak virüsün doğal rezervuarı henüz kesin olarak belirlenmemiştir. Enfekte hayvanların etlerinin çiğ veya az pişmiş olarak tüketilmesi de bulaşma riskini artırır. İnsandan insana bulaşma, enfekte kişinin vücut sıvılarıyla uzun süreli yakın temas, cilt lezyonlarıyla doğrudan temas veya kontamine olmuş nesnelerle temas yoluyla gerçekleşir. Bulaşma aynı evi paylaşanlar, sağlık çalışanları ve uzun süreli yakın temas halindeki kişiler için risk oluşturur. Ayrıca, enfekte anneden plasenta yoluyla bebeğe geçebilir ve doğuştan enfeksiyona yol açabilir. En uzun bulaşma zinciri, 6-9 kişiyi kapsamaktadır.